Manisa'nın 1517 metre yüksekliğe sahip Spil Dağı Milli Parkı beyaz gelinliğini giydi. Küresel iklim değişikliği nedeniyle bu yıl geç başlayan yağış sonrası Spil Dağı'nın yüksek kesimleri beyaza büründü. 2024 yılının ilk yağışıyla birlikte adeta kartpostallık görüntülere sahne olan manzarayı görmek isteyen vatandaşlar da Spil Dağı'na çıkarak karla oynamanın keyfine vardı. Öte yandan Spil Dağı Milli Parkı'na çıkan yolun hem İzmir bölümünde hem de Manisa bölümündeki yolların kapanmaması amacıyla çalışma başlatıldı. Kar yağışının ilk başladığı saatlerde ekipler yolun açık kalması amacıyla çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Gece geldik, hava durumundan kar yağışı olacağını öğrendik. Sabah bir uyandık kar manzarasıyla. Gayet güzel. Bembeyaz etraf. Gayet mutluyum. Biraz soğuk ama kar severlerin bu manzarayı kaçırmasını istemem gerçekten. İnanılmaz bir duygu.
Kar yağdığını dün akşamdan haber aldık. Ve dün akşam arkadaşlarımla buraya geldik. Sabah da böyle bir görüntüyle karşılaştık.